Eski hali çok bakımsızdı, çok pisti.
Çok kötüydü.
Buradaki her şey kırık döküktü.
Mesela şu oyuncakların olduğu yer komple kumdu. Koşamıyorduk, ağzımıza kumlar kaçıyordu.
Çatalca Karacaköy Parkı yıllar içindeki yoğun kullanımdan dolayı ömrünü tamamlamış, haliyle de yenileme ihtiyacı doğmuştu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu noktada harekete geçti. Bu parkı baştan aşağı yeniledi ve bölge halkına tekrardan kazandırdı.
Karacaköy'ümüzün parkı artık yorulmuş, eskimiş, yıpranmış, ekonomik ömrünü doldurmuştu. Sil baştan A'dan Z'ye yeniledik.
Biz de oyun alanlarımızı büyüttük, oyun gruplarımızı yeniledik, fitness alanımızı büyüttük, yeniledik. Yine burada bir spor sahası vardı. Çok amaçlı bir spor sahası haline getirdik. Çatılı kır masaları yerleştirdik. Bütün zeminlerimizi kullanışlı, elverişli hale getirdik. Yeşil alanlarımızı çim yaptık, yeniledik. Gölge yapacak ağaçlar kullandık. Bu şekilde parkımızı yenilemiş olduk.
Çocukluğum bu parkta geçti. Şu anda muhteşem oldu. Eski halinden hiçbir eser yok.
Beğendin mi sen burayı?
Çok beğendim.
Ne yapıyorsun buraya gelip?
Arkadaşlarımla oturuyorum. Sıra sıra salıncakta sallanıyoruz. Buraya gelip maç yapıyoruz.
Harika bir park olmuş. Lüks bir park olmuş. İstanbul parkları gibi olmuş. Biz de köy kadını olarak isteriz İstanbullar gibi yaşamak. Böyle parklarda gelip çay içmek, oturmak isteriz.
Salıncaklarda sallanabiliyoruz. Kaydıraklardan kayabiliyoruz. Öncekinde kayamıyorduk ama şimdi kayabiliyoruz.
Bu parkta var ya çok şeyler değişti. Geliriz çay içiyoruz, ailemize gelip kahvaltı yapıp gidiyoruz yani. Çok güzel oldu.
Son bir yıl içerisinde Çatalca'da 10 adet parkın böylece revizyonu gerçekleşmiş oldu. Bu 10 adet parkın metrekare olarak Çatalca'daki metrekaresi 26 bin metrekarelik bir alanı kapsıyor. Ben bunlar için Sayın Ekrem İmamoğlu'na, Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Her gün gelip İBB temizliyor burasını. Yani Çatalca Belediyesi'ne bırakmıyor.
Sağ olsun arkadaşlar geliyor, temizliyorlar, şeyini yapıyorlar yani.